Hepinize merhaba arkadaşlar. Survival Titanium'dan yeni bir bölümle karşınızdayım. Biliyorum bu ilk videom. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu videoda ben de yeni bir başlamış olarak, yani yeni başlamış olarak derken şöyle F bire basayım. sekiz yüz altmış bin kinasım var benim. Yeni bir oyuncu olarak yeni başlayanlar acaba nasıl para kasabilir? Nasıl hızlı para kasabiliriz? İşte hangi yolları izleyebiliriz? İşte farm yapmadan, farm almadan, işte ne bileyim claim almadan, claim yapmadan. İlk önce bir hani nakitimiz olsun ki bir şeyler yapmaya başlayalım diyen arkadaşlar için güzel bir video olacaktır diye düşünüyorum. İlk öncelikle buraya geliyoruz. Burada tüccar var. Tüccardan bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi paketlenmiş buz. Ne diyor? altmış dörtlüsü beş bin dört yüz otuz üç çöp. Normal buz çöp. Kardeşim ilk olarak geldiğinizde şurada bir yani normal demir kürek ile de yapsanız dokuz yüz altmış diyor bak. Yani ne kadar süreniz gidebilir, gidebilir ki yani, anladınız mı? Mesela gidip kumda kasabilirsiniz. altmış dörtlerini görüyorsunuz. Ondan sonra bakıyorum. Burada yapabileceğiniz başka ne var mı? İşte meşe odunu falan olabilir. Baksanıza. sekiz bin dört yüz uçmuş. Ladin'e bakalım doksan dokuz. Gördünüz mü? Bunları kasarak gelip burada satmanız daha karlı. Ardından bakalım madenlere bakıyoruz. Elmas piyasası düşmüş gibi. Altın, altın uçmuş. bin yedi yüzlerdeydi altın. Demir düşmüş. Titanyuma bakalım. Zümrüte bakalım. Zümrüt de düşmüş. Zümrüt yedi mi falan da en düşüğü. İlk öncelikle yapacağınız şey çok belli. Kendinize bir balta ya da kürek alıp toprak veya kum kasıp gelip burada satmanız olacak. Ardından slash ah değil slash ihale, tekrar yazalım slash ihale. Mevcut ihaleler var. Burada verimlilik dört. Bakın nerede göstereyim. Verimlilik dört, kırmızı üç, servet üç. kırk bine satmış. otuza da bulursunuz. otuz beşe de bulursunuz. kırka da bulursunuz. Şu an piyasalar o yönde. kırk dört, kırk falan bunlar biraz pahalı. Gördüğünüz gibi kırk bin yazıyor. Bunlar biraz pahalı. otuz, otuz beş. Yani kırk ve kırkın üstünü geçmemesi lazım. Ardından biz bir Avrasya'ya gidelim bakalım. Evet gençler, şu an Avrasya'ya gelmiş bulunmaktayız. Madende kaldığım yerden devam edeceğim. Gördüğünüz gibi iki tane kazmam var benim. Ee, elmas buldukça bunları örsü yeniliyorum. Tabii ki altında bozulma şeyleri de biraz geriye doğru gidiyor. Buradan tekrar devam edelim derken burada lav varmış. F üçten bakıyoruz. yedinci kattayız. Gördüğünüz gibi en aşağıda yedideyiz. yediden full böyle devam ediyorum. Neden diye soracak olursanız ee, çünkü yedide elmas, zümrüt falan vesaire daha çok çıktığı için, ama böyle de trollenebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat etmeniz lazım ve birisi bunun içerisinden geçmiş. İleride bir tane demir gördüm. Demirleri alalım. Çünkü bunlar bizim için bir para ediyor. Demirlerimizi şöyle alalım. Gördüğünüz gibi zümrüt. İşte birileri bunları kırmıyor ve arkasındaki değerli madenleri kaçırıyor. Siz böyle yapmayın. Lapis olsun, zümrüt şey pardon zümrüt diyorum. Kızıltaş olsun falan, onları almanıza gerek yok. Ama lapis de alabilirsiniz. Lapisin fiyatları da güzel. Ve biri daha buranın içerisinden geçmiş. Şöyle bakalım. Geçmiş ama bir şey bulamamış gibi. Kaymaya devam edelim ama biz kaçtayız? beşteyiz. Şöyle yediden devam edelim. Kömür falan çıkıyor. Kömürleri işte önümde gelirse kırıyorum yine. Bak gördüğünüz gibi hemen elmas çıktı karşımıza. Elmaslarımızı aldık şöyle. Bu arada oyunda e, Sürekli parlak açık olmasına rağmen ve buradaki parlaklık açık olmasına rağmen yine şey ekran aydınlık olmuyor. Bunun nedeni bilen varsa yazarsa çok iyi olur. Sevinirim. Şöyle bir otuz dakika kasılayım ve sonra tekrar videoyu açayım. Madende ne kadar para olduğunu size göstereyim. Evet dostlar, uzun uğraş sonucunda e, yarım saate yaklaşık bir e, şey oldu. Şu anda baya bir şey yaptım. Burada chest'te ve benim Yakamozdaki e, evimde, pardon evimde diyorum, claim'imde olsun. Baya bir biriktirdik. E, chest'imizi açalım. Şunları ben şuradan şöyle bir çekeyim. Ardından bakayım. Lapislerimiz burada. Kızıl taşlarımızı alalım. Şimdi ilk önce bunu buraya atalım. Daha olmamış. Ee, onları oraya atacağız. Bunları bir şuraya yükleyelim. Lapisleri de şöyle yapalım. Elmasımızı buraya ekleyelim. Zümrütümüzü buraya ekleyelim. Ayrıca bayağı bir şeyimiz daha var. Bunları da atalım madenlerimizi buraya. Pişsinler hemen. Piştirin kardeşim. Piştirin. At onu da oraya. Aa, altın. Şimdi hocam. Bunu buraya atıyorsun. Bunu çekiyorsun. Bunu yerleştiriyorsun. Şimdi bunların hepsini pişsin. Dönsün. Altında demiri. Ondan sonra beraber tüccar ekleyelim. Ve sonrasında paramızı hesaplayalım. Bu arada arkadaşlar mesela bunun canı indiğinde nasıl yenileyeceğinizi bilmiyorsanız mesela bir tane elmasla bunu yenileyebiliriz diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi böyle yapınca yenileniyor. Onu da göstermiş olayım. Evet gençler, hepsi oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dur bakayım, yanlış saydım herhalde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi stack. Bir de otuz altı tane demir. bir stack altın. Bir de otuz ikili altın var. dört tane elmasımız var. iki tane zümrütümüz var. üç stack lapisimiz var. elli beş lapisimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kızıltaşımız var. Bir tane de on beşlik var. Şimdi gidelim bunları hemen bir spawn'da satalım. Evet gençler, geldik şimdi spawn'ımıza. Burada satacağız. Şimdi bakalım. Ne demiş? bin altı yüz doksan altı virgül sekiz. Bir daha bakalım hemen. bin altı yüz doksan altı. bin altı yüz doksan altı. Tüccar ekle. bin altı yüz doksan altı. Hepsi diyoruz, koyduk. Ardından gelelim demirimize. Ondan sonra lapisimize geleceğiz. Sonra altınımıza geleceğiz. Sonra zümrüt. Sonra da kızıltaş. Şimdi demirimize bakalım ilk öncelikle. Demirimize bakalım. altmış dört. altmış dörtten koy baba. altmış dört nokta dörde koymuş ama biz altmış dörde koyduk. Şimdi gelelim lapisimize. Lapisimizi yirmi sekizden koyacağız. yirmi sekizde bundan koyalım. Altınımıza bakalım. Yanlış yere girdik. Altın iki bin yüz on sekiz. iki bin yüz on sekiz. iki bin yüz on sekiz. Ardından gelelim hemen zümrütümüze bakalım. yedi bine koymuş. altı bin dokuz yüz doksan dokuz baba. Ardından gelelim kızıltaşımıza bakalım. Kızıltaş, kızıltaş burada değil, burada. üçten koymuş. Bunu da üçten koyalım hemen. Bu arada çoğu hemen gitti. Şöyle bakalım, burada hala duruyor. Bir hatta demirimiz bitiyor. Demirimiz bitti. Hepsi satılsın. Tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar, e, yarım saate yani beş yüz K'ya yakın bir para kasabilirsiniz. Fakat ben texture pack falan vesaire ayarladığım için ve ayrıyetten de önceden bitirdiğim için şu anda sadece satılmayan bir altınımız var. Altından da zaten bir e, kaç yüz K gibi bir gelirimiz olacak sanırım. Bir de zümrütümüz var. Oradan da bir on iki bin on üç bin gelecek. E, yaklaşık yani beş yüze yakın bir para kasmış bulunmaktayız. Yani beş yüz demeyelim de üç yüz dört yüz arası gibi bir şeye kasmış bulunmaktayız. Ee, yalnız şunu söylemek istiyorum. Böyle videolar izleyeceğinize oyundan, tüccardan e, satış fiyatlarına bakarsanız, örnek veriyorum odun olsun, kum olsun, onları her zaman kontrol edip e, fiyatlarını yenilememiz lazım. Çünkü herkes çok düşüğe koymamaya çalışıp e, piyasanın anasını ağlatıyor. Onları takip edip öyle satmaya denerseniz daha iyi olur sizin için. Ve son olarak da böyle videolar e, sizin işinize yarayabilir fakat bir yandan da zamanınızı çöpe atabilecek videolar da var. Umarım kendinize güzel bir e, hızlı para kasma taktiğini bulursunuz ve onu yapmaya başlarsanız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.